Merhaba sevgili arkadaşlar ve merhaba yükselen burcu Oğlak, kendi burcu Oğlak ve Ay burcu Oğlak olanlar. Hep sorulan bir soru. Ee, günlük burçlarımızda ya da haftalık burçlarımızda veya yıllık burçlarımızda ben sadece kendi burcumu mu yoksa ay burcumu mu, yükselen burcuma göre mi takip edeyim? Tabii ki hepsi çok geçerli ama yükselen burcunuza göre baktığınız zaman olaylar daha çok netleşiyor. Ben bunu hep söylüyorum sizlere ama zaman zaman hala aynı sorular sorulduğu zaman arada böyle tekrarlamak gereğini duyuyorum. Lütfen yükselen burcunuza göre takip edin. Özellikle yükselen oğlaklar diyoruz. Evet oğlaklar, Plüton sizden çıktığından beri iki bin yirmi dört senesinin yirmi Kasım'ından beri oldukça mutlusunuz. Keyfinize değecek yok. Fakat bu ara çok dikkat edin. Biliyorsunuz Plüton para evinizde ve Kova'da. Şimdi Plüton Akrep Burcu'nun yöneticisi ve para evinizde Kova'da. Paranızın sınırlarını değiştirmek, parayla ilgili konuları tekrar tekrar gözden geçirmek, eski fırsatların tekrar gündeme gelmesi ve daha derin, daha empatik konularla ilişki kurmanızı gerektiriyor. Yani oturup araştırma yapabilirsiniz, Ar Ge tarafınızı geliştirebilirsiniz, paranızın yön değiştirmesi ve farklı konularda para kazanmanın yollarını bulabilirsiniz. Bu arada Kuzey Ay düğümü Balık burcunda olduğu için de biraz çevrenizle, insanlarla olan ilişkilerinizde hangi noktayı kullanmanız gerektiğini, merhamet duyguları, insan ilişkileri, yumuşak bakışlar, sanatsal taraflar, bunlarla çevrenizi de büyüleyebilirsiniz. Ve tabii ki cumartesiden sonra Neptün aile ve yuva evinizde retro yapıyor. Satürn'le birlikte. Hadi bakalım, işte tam çözülmesi gereken konuların başındasınız siz sevgili oğlaklar. Neyi nerede kullanmanız gerekiyor? Satürn diyor ki evinizde disiplini sağlayın. Ama o sırada Neptün diyor ki eskiden nelerde takılı kalmıştınız? Aile içi problemler, gözden kaçan miraslar, ailede birbirlerine bazen ailenin bir bireyi diğer bireye göre daha üstünlük sağlar ve ailenin avantajlarını kendisine kullanır. O yüzden bunlarla ilgili birazcık eski hatalar ortaya çıkacak. Evet, çok önemli bunlar. Ve cumartesiden sonra, cumartesiye kadar Venüs Boğa burcunda ama cumartesiden sonra Venüs İkizler burcuna geçiyor.
İkizler Burcu çok çok önemli sevgili arkadaşlar. Çalışma evinizle ilgili, arkadaşlık gruplarınızla ve günlük hayatınızdaki birlikte çalışacağınız insanların daha zeki ve daha entelektüel olmasına dikkat ediyorsunuz ve karşılıklı ilişkilerde lütfen Jüpiter biliyorsunuz yedinci evinizde aniden aşklar, aniden ilişkiler, aniden sizi birazcık böyle eğlendirecek, güldürecek, hatta mutlu edecek olaylarla karşılaşabilirsiniz. Yeni ayın yavaş yavaş artılarını bu hafta görmeye başlayacaksınız diyoruz. Siz sevgili oğlaklara da güzel bir hafta diliyoruz. Hadi bakalım şansınız bol olsun.